Kıymetli izleyenler merhabalar. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Efendim, Ramazan ayı boyunca Körfez Belediye'mizin hazırlamış olduğu birbirinden güzel programları bu ekranda hep birlikte yaşayacağız. Ramazan sevinci programlarımızda neler mi var? Hep beraber bakalım şimdi.
Kara gözüm, iki gözüm.
Ne oldu yahu yine?
Yahu hazır mısın?
Neye hazır mıyım?
Geliyor, geliyor.
Eyvah, kim geliyor?
Ramazan geliyor.
Anam, Ramazan geldiğine göre.
Biz de artık sahnelerdeyiz değil mi?
Evet, Körfez Belediyesi'nin Ramazan programlarında demek ki biz de varız.
Seyirciyi de davet edelim.
O halde hepinizi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Merhabalar efendim. Hepinize hayırlı günler dilerim. Körfez Belediyesi'nin Ramazan programlarında bendeniz Pişekar İsmail
Ben Deniz Kavuklu Hamdi.
Ben Deniz İbiş.
ve diğer arkadaşlarımızla sizlerle birlikte olacağız efendim. Hepinizi bekliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.
Yar bana bir eğlence aman. Yeter artık şişti benim kafam. Efendim belediyemizin etkinliklerinde bu Ramazan'da sizlerleyiz. Bekleriz.
Ramazan olur da davulsuz olur mu? Bu aya hürmet gerek, nimete şükür gerek. Bu mübarek Ramazan'da Hakka hikmet gerek.